Merhaba arkadaşlar. Bakan Özer, İl Milli Eğitim Müdürlükleri ile yeni eğitim öğretim yılı hazırlıklarını değerlendirdi. Buna dair yani 2022-23 eğitim öğretimi yılına dair de önemli açıklamalarda bulundu. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Yapılan açıklamalara göre Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, verilen bütçelerin kullanımı ve hazırlıklar konusunda tüm illerden bilgi aldı. Şunu hatırlatmak istiyorum. Tüm okullara bir bütçe gönderildi. O yüzden tüm okullarda bir değişiklik var. Yani 12 Eylül'de okullara başlayacak arkadaşlarımız okullarına gittiğinde bazı farklılıklar, bazı değişiklikler görebilir. Hatta şunu da söylemek isterim. Bazı okullar yıkıldı, yerlerine yeni okul yapıldı. Yani depreme dayanıklı okullar yapılıyor. O yüzden bazı arkadaşlarımız okula gittiğinde eski okulunu görmeyip yeni okullar görebilir. Bu tamamen normal. O yüzden 12 Eylül'den itibaren sizleri biraz daha farklı bir eğitim bekliyor diyebiliriz biz bu sürece. Peki kötü mü? Kesinlikle hayır. Çok da güzel bir süreç bu. Okullara başladığınızda bunu net olarak anlayacaksınız. Bakan Özer yaptığı açıklamada dedi ki, yaz tatilinin ilk günlerinden bu yana hep birlikte 2022-23 eğitim öğretim yılı için sahadayız dedi ve elimizden geleni yapıyoruz dedi. Bu yıl pek çok ilke imza attık dedi ve ücretsiz ders kitapları ile birlikte yardımcı kaynaklar da çocuklarımıza verilecek dedi Bakan Özer. Yani 12 Eylül'de yardımcı kaynakların da çocuklara verileceğini belirtti. Peki hocam bu yardımcı kaynakları belirli derslerde mi? Sadece Türkçe, matematik falan mı? Hayır. Tüm derslere ait yardımcı kaynaklar. Yani sizlere toplam 2 ya da 3 kitap verilir ama bu kitapların içerisinde tüm derslere ait test olur. Onu da belirtmek isterim. Yani öyle 1-2 kitap verildi diye sadece 1-2 ders olacak anlamına gelmiyor. Tüm konular, tüm testler, derslerin testleri o kitapların içerisinde olacaktır muhtemelen. Onu da belirtmiş olalım. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.